Yusra! Kafam kaybolmaya başladı kızım. Yusra ayağıma bak. Arkadaşlar sumo güreşçisi oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yusra'nın ayaklarıyla göbeği biçimli ama benim ayaklarım hiç gelişmedi. Çünkü bıraktım ve saatlerce yemek yedim. Hadi oyunumuza geçelim. Yusra burada yenmediğimiz var mı? Sırayla ben hepsini yeniyorum kızım.
İlk ben birinciden başlayacağım.
Ondan sonra diğer haritaya gideceğiz şimdi. Ya yavrum hop güle güle. Oğlum adam nereye gitti? <laughs> Tamam bu 300'lük bu 600'lük. Şunu da yeneyim. Gel buraya canım. Biraz önden avans vereyim sana. İttir. Aa, verdim ama olmadı. Oo, Allah ayıcık da yere düştü Yusra. Şimdi sen gel bakayım buraya canım. Yusra da hepsini indiriyor bak şimdi. Ayıcıya bak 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 hop.
Beni bekle, ikinci tarafa gitme.
Gitti.
Beni bekle, ben şunu yeneyim.
Hepsini yendik şimdi.
Yendim.
Diğer tarafa gideceğiz. Nerede orası?
Diğer taraf nerede?
İşte burada.
Hani?
10K wins. Açıyoruz. 3, 2, 1, 0.
Açtım.
Evet. Kilidimiz açılıyor. Bak.
Ben hemen buradan yemek yiyeceğim.
Oğlum ben de yemek yiyeceğim. Karnım çok acıktı o kadar savaşmaya. Ye yavrum, ne veriyor? Oba 800 mü? Şuradan. Buradan yemiyoruz.
Olmaz.
Yusra diğer tarafta en fazla 200 yiyecek yiyorduk.
Burada kaç yiyoruz?
Şimdi ise burada 1K.
Bir konu.
1K çok hızlı gidiyor. Evet. 1222. Allah'ım. Allah'ım bugünleri de mi görecektik? Çok iyi. Ama arkadaşlar şöyle bir biçimsizlik var. Yakında benim bedenim... Konuşamadım. Ayaklarım bedenimi taşımayacak. Çünkü ayaklarım kürdan gibi oldu.
Benim kırdan gibi değil.
Yusra. Yusra oturdum. <laughs> Yusra çok çirkinim kızım. Ben de dalga geçme.
Ayağa kalk bakacağım.
<laughs> Ayaklarım görünmüyor. Ayaklarım o kadar küçük ki göbeğim aşağı doğru sarkacak ve sadece ayak parmaklarım gözükecek, ördek gibi. <laughs> Oğlum ya kalkma ya sen, yorulma lütfen. Niye öyle yapıyorsun? Şimdi burada kaçta yiyebiliyormuşuz? 1,5 milyon olunca burada yiyebiliyormuşuz. Ben diyorum ki buranın en güçsüzü kim? 1.10K var. Ana! Şu!
Bu mu?
Küçük tehlike mi? <laughs> Anam anam ellere bak. Seni de uçururum. Oğlum çocuk nereye gitti? Platformun altına girdi çocuk ya. Allah'ım yarabbim. Gel yavrum. Ah, işte bak bu kürdan adam. Ben bunu... Hadi yavrum. Evet o da gitti. Evet şimdi ondan sonraki güçlü. Bu ne? Güçlü ayaklar mı? Adamın ayakları harbi güçlü. Ben bu ayaklarla bunu nasıl iterim? Adamın ayağına bak, benim ayağıma bak. <laughs> Şşş, şşş, ne oluyor? Üstüme gelme.
Hayır.
Hadi, hadi. İşte bu.
Uçtu.
Güçlüyümdür ha. <laughs> Ne oldu oğlum? Şimdi burada evcil hayvan açalım. 30. Hı. Ne?
<laughs>
Oğlum 30K ben nereden vereyim? Benim var 26K para. Ver bakayım bir şeyler. Ne geldi? Bu ne oğlum? Pokemon'a çevirdiniz oyunu ya. Ver bakayım canım. En iyisini kuşan. Ne veriyor? 2,5 veriyor. Bu 1,40 veriyor. Tamam. Yani idare eder. İki tane kuşanamadığımız için almanın ve açmanın mantığı yok. Ellerim çok kötü. Şöyle durduğum zaman Yusra sanki ellerim yok gibi. <laughs> Yer çekimi göbeğimi çekiyor aşağıya doğru. Şimdi bunda çalışabiliyoruz mu? Maalesef 30.
Asıl benim ayaklarıma bu.
Ana! Burada çalışamıyoruz.
Niye?
Yusra çok güçsüzüz çünkü. O zaman oturur ve saatlerce durmadan yemek yiyebilirim.
<laughs>
Çünkü karnım çok aç.
Hatta oyun bitene kadar.
Oğlum bu benim kafamın içine niye girdi? Yusra tipime bak.
<laughs> Çünkü o benimki.
Seninki mi?
Evet.
Sen Yusra böyle ne olacak kızım? Biz baba kız devamlayacak mıyız yemekleri?
Ama bende öyle gözükmüyor. Baba bende öyle gözükmüyor.
Ya tabii şimdi oyun internetten oynandığı için sen de burada ben de burada gözükebilir yani, anlatabildim. Bunda bir sıkıntı yok. Ama ben sana bir şey diyeceğim. Biz bu şekilde <laughs> tipime bak, çok çirkinim. Geri dön, geri dön. Nereye döneyim? Geri dön diyor bana. Yusra, el çalışmam lazım kızım.
Nasıl? Benim de.
Allah aşkına elim 2K. Pardon, ayak 2K. Elim 158. 590 kiloyum. <laughs> Ne kadar saçma ya.
Sen bende Baba sen bende gözükmüyorsun.
Aa. Yusra ben bu tarafa geldim de bu kızın elleri var ya bak.
Ben sende
Bu kız ameliyatlık ya. Bu kız düzelmez.
Kim?
Bu. Bunu ameliyata alıp eline meline çelik bir şey takmaları lazım bak. Tabii böyle saatlerce sürer ya.
Ben yemek yiyeceğim.
Bakayım şurada çalışıyor mu? Yok, çok yanlış yaptık.
Baba ben yemek yiyeceğim.
Arkadaşlar siz siz olun, spor yaparken vücudunuzu orantılı bir şekilde geliştirin. Yoksa vücut bu şekilde oluyor.
Sen birinci tarafta mısın? Ben iki...
Geliyorum, geldim. Yüzsüzlük yapıp geri geldim. <laughs> Abi şurayla niye çalışamıyorum ya?
Ya. Ben de sanıyorum şey ya gerçekten.
Yani yapacak bir şey yok. Devamlı yerim bende. Yapabileceğim bir şey var mı? Yok.
Yok.
Oyun beni bunu itiyor kardeşim. Diyor ki otur diyor, ye diyor patlayana kadar. Birazdan olurum bir ton. O zaman ne olacak? Platform beni nasıl kaldıracak?
Oo, <laughs> ayakları kaybolmuş.
Ya.
Sen onu geç bak şimdi Yusra. Ellerim nerede? Yemin ediyorum tavuk gibi olmuş. <laughs> Bir tek şurada kanatlar eksik. Tavuğun elleri gözükmüyor ya.
Yok olmuş.
Eller gitmiş. Ellerim o kadar güçsüz ki yemeği bile zor kaldırıyorum. <laughs> Çok iyi ya. Şurada ne görüyorum sanki? İksirler. Var mı iksir bana? Yok mu? Neden iksir vermiyorsunuz? Ayıp ediyorsunuz, bu ne? Yok istemem. Onaylı kod bana vermediniz ki. En iyisini kuşandık. Çok güzel. D. Güzel artıyor ama mutlaka bir gün boyunca elimizi ve ayağımızı geliştirmemiz lazım.
Ben gidip şey alacağım. Evcil hayvan alacağım.
Evcil hayvan mı alacaksın?
Evet.
Ben de bir tane evcil hayvan açacağım. 3K'lık var. Aa bir dakika.
3K alacağım ben.
2K veriyor. Bunu 3 kere yenersem bu 5 veriyor. Şunu yeneyim.
En iyisini kuşanacağım ben.
Yenmem lazım seni. Hayda. Çat. Güle güle bebeğim 5K.
Nerede? Ha, evcil hayvanım yok.
Bir tane daha yapacağım. Olmaz olur mu? Bak şimdi bak. Bu ayaktan oluşan adamı yeniyorum. Komple ayaktan oluşan adam. Başka hiçbir şey yok.
Baba ben evcil hayvanıma en iyisini kuşan. Bak ben en iyisini kuşan yaptım bak ama bak yok.
Nasıl bu sorunlarla başa çıkabilirsin? Sana yardımcı olacağım. Gözlerim. Oo, ben bir tane açıyorum. Değiyor mu bakalım? Verdiğimiz paraya değdi mi? Bakıyoruz. Abi değmişsin be. Oğlum sen nesin ya? Gel bakayım sen diyeceğim buraya bir dakika. Önce seni bir küçüğünle dövüşelim. Şunu ver bakayım.
Şuna dövüş.
Oo, tam bir yaratık. Bitti. Adam beni ezdi. Adam beni neredeyse.
Bebek yerde parçalandı.
Oğlum kolları olmayan çocuğu iter mi insan bu kadar? Bir bakalım bir yemek yiyelim ne veriyormuş.
Hayır.
Oba! Oyun burada biter kardeşim. Ben bu oyunu 10 tonla tamamlarım. Fil gibi çıkarım ben bu oyundan, tamam mı? Bildiğim bir fil olacağım.
Fil mi?
Fil olmak istiyorum. Tamam mı? <laughs>
Fil olma.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.
Allah aşkına Yusra yani. Bak. Oturduk sadece yemek yiyoruz. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bizden başka.
Baba ben de senin gibi oldum.
Sen zaten balon gibi olmuşsun. <laughs> Bizden başka arkadaşlar şu sofrada yemek yiyen hiçbir canlı yok. Gerçek hayatta da yemeği sevdiğimizi buradan görebilirsiniz. Evet, ben tam tamına ne kadar olacağım? 278K gücüm varmış benim.
Burada beraber ben şuradaki karşıdaki baba ben karşıdaki merdivenlere gideceğim.
5.5 bilmem kaç K. Şimdi yandan yiyeceğim ben. Yandaki yemekler çok güzel.
Ben merdivenlere gideceğim.
Arkadaşlar şeklimi şemalimi görmek isterseniz şimdi kendimi göstereceğim.
Baba bak burada da yapabiliyoruz.
Ne yapıyorsun orada?
Bak karşıda. Bak şey ekran çevir, ekran çevir.
Evet, ne var orada? Ana, bacak mı çalışıyorsun?
Evet.
Yusra! Kafam kaybolmaya başladı kızım.
Efendim.
Çıldırıyorum, bu ne hal böyle? Yusra. Artık kafam yorulmuyor Yusra, biliyor musun? Kafamın neden yorulmadınız?
Kalkmayın.
Kafamın neden... Ana, yandan yemeye başladım. Bak. Yusra sana anlatayım kızım. Kafam neden yorulmuyor biliyor musun? Göbeğim o kadar büyüdü ki bak, göbeğim böyle oldu bak. Göbeğimi buraya koyuyorum artık, anladın mı? Halime bak. Bak. <laughs> Biraz daha yersem kafam gözükmeyecek. Allah'ını seversen. <laughs>
Ama artık bacaklar taşımayacak.
Çok çirkinim. Çok çirkinim. <laughs> Bacaklar iptal oldu. Bir yana gidelim ne olursun ya. Yani gerçekten çok çirkiniz ya. Yusra. Yani kamburum çıktı kızım yemekten. Ne diyor? 30 diyor. Ha yok, burayla çalıştık, tamam, şurayla çalışacağız. Çalış bakayım evladıcığım. Evet, burayla çalışmam lazım. Yoksa bu işin ilerlemesi olmuyor. Zaten <laughs> altımdaki zaten şey gibi olmuş Yusra, çarşaf gibi olmuş. Bu çocuk ne? Bak bu çocuk da çok biçimsiz gelişmiş mesela. Vücudu çok küçük. Bana göre çok çirkin. Hareketler yapılıyor. 5K'ya geçince yana geçeceğim. Nasıl ben böyle bir hata yaptım ya? Ha, bütün vücudumu şişirip aşağı ve eli hiçbir şey yapmamışım. Yusra!
Efendim.
Ayağıma bak!
Ne?
Ayağım şişti kızım.
Ben de oraya gidip yapacağım.
Bence de yapman lazım. Ayağım gelişti. 12, 32'de çalışıyoruz. 32 olunca zaten diğer tarafa geçeceğiz. Tamam, biraz buradayız ya.
Sen benimle.
<laughs> Yusra çok çirkin. <laughs> Yusra gerçekten var ya bak. Hayır. Tamam bak, ben acayip derecede çirkinim. Yani yaratıktan bir farkım yok da. Senin bu tipin ne olacak yani? <laughs> Ayağın. Bak vücudum var ya, sanki yer çekimi devamlı aşağı çekiyormuş gibi. Balon aşağı sarkar ya böyle Yusra. Aynı onun gibi olmuşsun. Kaç oldum oğlum? Aa ben 22 olmuşum. Geç bakayım yana. 32 olacağım sonra. Ama elim çok kötü. Elimi geliştirmek istemiyorum ya. Bak bacaklarım biraz şişmeye başladı. Tamam yana geç.
Bak ne?
Yusra bakayım. Bir şey diyeceğim bak. Şöyle bir şey de var bak. Sadece ayakları geliştirip <laughs> el ve göbeği hiçbir türlü geliştirmeyebilir. Oo, Yusra ben yan tarafa gidiyorum. Yusra yan tarafa gidiyorum. Kaç oldun sen? Bakayım. Yazı yazmakla meşgul. Ben gidiyorum kızım.
Nereye?
Yana geçtim ben. Ayağımı geliştireceğim şimdi. Evet. Şimdi burada kaç vereceksin? Geliştir. Efsane veriyorsun ya. 4K 4K vermeye başladı. Harika.
Yan taraf ne? 278 mi?
Ya ben de yapacağım ya.
İstemiyorum 2x.
Çekil, ben de yapacağım, yapamıyorum.
Geç canım. Yusra. Yusra.
Efendim.
Ayağıma bakar mısın kızım? Çekiç gibi oldu. <laughs>
Ben diğer tarafta çalışacağım. Ayağım kayboldu benim.
Ben bu vücudu nasıl güzelleştireceğim? Çok çirkinim.
Zayıflamak için spor salonuna gitmen gerek.
Yusra bu daha bu saatten sonra dönmez ki kızım bu vücut. Ama bir şey söyleyeyim mi? Zaten amacımız güçlenmek değil miydi? <laughs> Çok çirkinim ya. Hangisiyle kapışayım? Şunu yendim. Bu kim? Sen kimsin ya? Sen gel bakayım buraya. Hayya! Haydi! Yo! Bay bay bebeğim. Ya bu ayaklarla seni yenemeyeceğimi mi zannetti? Şu tipe bak hele. Bana gelme diyorsun. Geliriz kardeş. 16 milyon güç diyor. Bak bu beni var ya kesin yere fırlatacak bak. Oğlum üstüme çıksaydım patlıyordum neredeyse ya. Vallahi bak sinirlendim. Gideceğim şimdi yemek yiyeceğim.
Sen buradan patlasan bir ton kan çıkar.
<laughs> Yusra ben burada patlarsam kızım bina komple havaya uçabilir. <laughs> Kızım utanmadan hala yiyorsun ya. Yaratık gibi oldu. Arkadaşlar size söz veriyorum. Öyle bir şişmanlayacağım. Öyle bir şişmanlayacağım. Oyunun kamerası belki beni alamayabilir. Sığmayabilirim kamera. O kadar şişmanlayacağım. 300 ton olmaya için söz veriyorum. Çok şişmanlayacağım ya. Hiç durmadan yemek yiyeceğim kızım. Hiç durmadan. O kadar çok yemek yiyeceğim ki yemek kalmayacak, masaya bile saldırabilirim. Yusra benim soframa gelmek istemez misin kızım?
Hayır, senin yanına oturmam çünkü bana böyle sarılırsın sırtını.
<laughs> Seni de yiyebilirim belki, belli olmaz. Elini kolunu benim yanıma uzatma, yemek her gördüğüm yemek zannediyorum. Arkadaşlar sumocu olma oyunumuzun sonuna geldik. Tam 2.2 ton oldum. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Ben yemeğe devam.
Bay bay.
Ay. Ay. <laughs> Gaffur gibi duruyor. <laughs>